You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding love.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen Kadının Adı Var TV. YouTube'da kanalımız var ama bunun dışında da bütün sosyal medyada varız. Facebook'undan Instagram'a varıncaya kadar. Buraya da davet edildiğim için çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Tarkan Bey'i gıyabında yeni tanımış olmakla beraber biraz incelediğimde başarılarını gördüm.
Sağ olun.
Sevgili kardeşimle de bir başka arkadaşımızın dolayısıyla bir müddettir zaten tanışıyoruz. O da bizim yapmak istediklerimize sağ olsun hemen kulak verdi. Ben de bunun içerisinde olayım dedi. Bunun içerisinde olmak isteyen arkadaşlar için benim telefon numarama çok kolay ulaşabilirsiniz. Nurettin İnal dediğinizde sosyal medyada benim telefonlarım var. Oradan da bana ulaşarak ben de bunun içinde olmak istiyorum, ben de buna destek olmak istiyorum derseniz başımızın üstünde yeriniz var.